Merhaba minik kalp. Bugün çok güzel bir günün ardından çevrendeki her şey yavaş yavaş uyumaya hazırlanıyor. Ağaçlar, kuşlar, bulutlar ve tabii minik çiçekler. Hadi gel, birlikte çiçeklerin nasıl uyuduğunu görelim. Küçük bir kız gün batarken büyükannesinin bahçesinde oturuyordu. Rüzgar usulca esiyor, yapraklar fısıldıyordu. Ama çiçekler hala dimdikti. "Çiçekler hiç uyumaz mı?" diye sordu. Büyükanne gülümsedi. "Ah, çiçekler de uyur canım," dedi. "Ama onların uykusu çok sessizdir. Gel göstereyim sana." İlk önce güllere gittiler. Güller başlarını hafifçe eğmişti. Yaprakları gökyüzüne değil, toprağa bakıyordu. "Bak," dedi büyükanne, "uyumaya başlıyorlar." Sonra lavantalara gittiler. Birbirlerine sarılır gibiydiler. "Lavantalar gece birbirine yaslanır," dedi büyükanne. "Çünkü birlikte uyumak daha huzurludur." Ayçiçekleri başlarını güneşin battığı yöne çevirmişti. Büyükanne fısıldadı. Güneşi selamladılar ve şimdi onu rüyalarında görecekler. Küçük kız da çiçeklere benzemek istedi. Yavaşça battaniyesine sarıldı, başını yastığına eğdi ve fısıldadı. "İyi geceler lavantalar, iyi geceler güller." Bahçe sessizleşti. Yıldızlar çiçeklerin üzerine düş gibi indi. Her şey uykuya dalmıştı. Sadece rüyalar kaldı. Şimdi minik dostum, senin de gözlerin birer lavanta gibi yavaşça kapansın. Tıpkı bir gül gibi başını yastığına eğ ve rüyalarında çiçeklerle birlikte uyu. İyi geceler.